Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile beraber daha karşınızdayım. Bugün ne videosu çekiyoruz? Uykudan önce izlenecek rahatlatıcı videolar, yani rahatlama seansımızın bugün 3. bölümünü çekiyoruz. Bu videodan sonra gerçekten artık normal videolarımıza döneceğimize söz veriyorum. Daha çok bu tarz rahatlama videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve YouTube kanalıma lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca videoya geçiyoruz. Şimdi burada kardan kalp yapıyor. Nasıl gösterilir? Şöyle bir şey yapıyor işte, kalp. Şöyle. Şuraya altta da kalp koymuşumdur. Burada bu yuvarlak kağıtları bir makineyle ne yapıyor? Kesiyor. Aa, çok güzelmiş bu da. Bu video da güzelmiş. Burada ne var? Burada da salatanın içi işte yani de nasıl bir şey çıkacak? Wow, güzel. Bu da güzelmiş arkadaşlar. Evet, başka. Burada ne var? Bunu gerçekten denemeyi hep çok istemişimdir ya. Çok merak ediyorum nasıl bir şey. Baksanıza arkadan şöyle şekiller çıkıyor. Çok güzel ya. Aynı şekil çıkıyor. Bu of, bu güzel. Bu güzel değil, bu aşırı güzel. Efsane bir şey bu. Çok iyi. Bu abi de burada boruları ayağıyla itiyor da bunun rahatlatıcı bir yanı var. Sadece boruları böyle yuvarlanarak gitmesi yani. Vay be. Burada ne yapıyorlar? Burada makinayla çok değişik bir şeyler yapıyorlar. Vay be. Ne resim yaptı. Çok güzel. Bu da güzelmiş. Bunlar ne? O kağıtlar ne öyle? Allah Allah. Az önce yeşil sarı boyuyor şimdi. Aa, Among Us yapmış. Vay, çok güzel olmuş. Eyvah, evimi imposterlar bastı. <laughs> Çok güzel olmuş. Bu ne ya böyle? Şimdi onu öyle yaptı. O su mu yoksa başka bir şey mi? Orada ne olduğunu ben bulacağım. Bu ne bu? Başka bir şey bu. Ne ya? Oyuncağı uzun yol yerine kısa yoldan ve pratik bir şekilde çıkarttı. Şu krema dökme çok güzel işte ya.
Ablacığım o kadar büyük şeyi kim yiyecek ya? Kim yiyecek o kadar büyük şeyi? Burada pembe renk, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Oo, çok iyi. Abi şöyle bir şeyler kesince ben gerçekten çok iyi rahat, yani çok iyi dediğim çok rahatlatıcı oluyor. Bu ne? Ne pembe boyayla bir şeyler yapıyor. Pembe boyayla bir şeyler yaptı. İçini ne renk boyuyor? Bu ne ya? Bu ne? Oo. Beyaz. Aşırı güzel oldu. Vay. Böyle spreyler var mı ya? Burada ne var? Burada bir yazdı. İki yazdı ama çok iyi oldu. Vay be. Ben şu anda gerçekten rahatladım yani. 3 4 5. Bugün sayı saymayı öğreniyoruz. Burada ne var? Burada da parkelere bir şey sürüyor. Ne sürüyorsun parkelere abi? Abicim ne sürüyorsun parkelere öyle? Ne sürüyorsun? Şu anda gerçekten öyle bir şey sürdü ki parkeler kendi rengine geldi. İşte şöyle yazılı bir şey ve özellikle güzel olunca gerçekten aşırı güzel oluyor yani. Tit yazdı. T'yi birazcık büyüttü. Ve bir tane de nokta yaptı. Tit bu kadar. Alkış. Bu ne? Bunun ne olduğunu, bunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim, hiçbir düşüncem yok diyecek. Telefon kılıfı mı bu? Yok değil. Evet. Burada bir tane karpuz var. Karpuza yine bir kalp şekli çizdi. İçine bir tane daha kalp çizdi. Onun içine de bir tane kalp çizdi. <laughs> Sonra bir tane daha kalp çizdi. Güzel, güzel. Kalp çizmek güzeldir. Sonra bir şey çizmedi. Sonra içini koparttı. Sonra dışına şekil verdi. Güzel. Vay be.
Evet. Sonra başka ne yaptı? Hadi be. Bu gerçekten bir sanat eseri. Tebrikler. Tebrikler arkadaşlar yani. Arkadaşlar dedim, tebrikler kim yaptıysa yani helal olsun. Burada halı yıkıyor. Halı mı yıkıyor? Bence ben bu halının güzel yıkandığı da birazcık şüpheliyim arkadaşlar. Abicim böyle halı mı yıkanır, siz iyi misiniz? Kendinizde misiniz? Nasıl halı yıkamak bu? Köpük sürüyor. Sonra bir tane makineyle onu yapıyor böyle. Ondan sonra üstünden tekrardan suyla geçiyor. Vay be. Çok iyi. Burada adam çimlerin yanını kesiyor. Sonra yan tarafları topladı. Sağı topluyor, solu topluyor. Ondan sonra makineyle temizledi. Şimdi su saldı. Yani su saldı dediğim temizliyor arkadaşlar. Yerden o sipsiyah, simsiyah, sipsiyah nereden geldi? Simsiyah su çıktı yerden. Köpek geçti önden. <laughs> Onu kaçırmadım. O detayı atlamam. Zıbam. Başka? Bu kadar mı? Yok daha, yok daha var. Bu ne? Bu o tamam işte şimdi oldu. Şimdi oldu. Tertemiz bahçe. Evet çok temiz abicim. Ne demezsin. Onun içini oydu. Onu oradan alttan böyle kesti. Sonra oradan bir şeyler ya. Sonra oradan yaprakları kesti. Sonra onu oraya doladı. Yanına da bir şeyler koyuyor. Vay. Ne o neydi? O meyve ya da sebze galiba. Çok güzel bir çiçek yaptı. Bu çiçeği bana gönderir misiniz? Çok güzel yaptı. Gerçekten çok iyi yani. Şimdiden uykum geldi. Muhtemelen bu videoyu editledikten sonra uyuyacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten uykum geldi. Bu ne? iPhone 11'e tahtadan kılıf yapıyor. Olur, neden olmasın. Zaten bir tek tahtadan yapmadıkları kalmıştı arkadaşlar. Onu da yaptım mı tam zaten. Aynen. Aynen böyle devam. Çok güzel. Ah, keşke iPhone 11 bende de olsa.
Ay. Ve bir çeviriyor, içinde iPhone çıkıyormuş ama gülerim. <laughs> Gerçekten içinden iPhone çıktı. Bunu zaten en başta izlemiştik. Çocuğu arkaya doğru itiyor. Arkada çocuğun kalıbı çıkıyor. İşte bu kadar yani. Bunun o kadar da rahatlatıcı bir yanı yok açıkçası. Burada ne yapıyor? Burada sabun kesiyor. Sabun kesmek rahatlatıcı. Uykum gelmeye başladı. Ay. Bu videodan sonra arkadaşlar %75 ihtimalle uyuyacağım. Videomuzun bitmesine de çok az kalmış. Ay. Çok iyi ya. Evet. Devam. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarzda rahatlatıcı videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bu videoyu sizlerden artı 20 like ya da 25 like gibi bir civarda like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Lütfen ama lütfen abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. İzleyin arkadaşlar, abone olun, like atın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.